Bir geceydi. Polisler ve insanlar zombilere karşı savaşmaya devam. Ama zombiler ordularını kurmuşlardı ve insanlar saldırıya gidiyorlardı.
Şurada olan başka.
Bir günlerden birisiydi. Bir birkaç dört kişi takılan bir grup için bir askeri yön. Askeri üssü buradaydı.
Niye mi?
Türk, Türklerin bayağı güvenli tek kalan ilk onlardı.
Sen de sadece ayaklarını birlikte evli tutaklı.
Bir sürü nükleer tankları
Bunları yaptığını düşün.
da kalmış. Zombilerin orada doğru geldiklerini biliyorlardı. Hemen askerler geldi. Buradaki insanların hemen buradan gitmelerini söylediler.
Mesela şey bile bak.
Askerler dinlemez.
Burada davet gelmiyor.
Onları vuracaklarını söyledi.
Euro bile yaptığını anneni sen davet edersin.
Oradan dinleyerek zorla dinleyerek arabaya binmeye gittiler.
Bak davet orada değil.
Zombiler yolda. Bir tane havadan kuş geliyor.
Parayı da ben sana gösteririm, bilmem ne yaparım.
Araba geliyordu. Araba gitti. Ama zombiler doğru araç ta aracı takip ediyorlar.
Ama annen de seni davet.
O zombiyi öldürdüler.
Ne bileyim ben buranın anne.
Ama önlerinde büyük bir ordu vardı.
Davet etsin. Senin başın
Kalan ordular ise geliyordu. Ordu gibi daha çok saldırı.
Şimdi anneni çağır, kocasını çağırma olmaz.
Hepsini vurarak öldürüyorlar. Buna geliyorlar. Bize geri doğru geliyor.
Kocası da Amerikalı sevmiyor.
Askerler ateş ediyorlar da kaçmaya başladılar. İyice çok yaklaştı bir yerler.
Ailesinden bile.
Isırıyorlar, öldüreceklerdi bir.
Hangi ağızla çağır?
Hayır, hayır. Hayır, hayır. Bir, iki asker öldü, üç asker öldü. Hayır, herkes ölüyor. İki asker kaldı. İki asker de yediler.
Bir evinde Amerika'da nerede kalıyor?
Öldüler. Sonra ana üslerin baskına doğru gittiler ordularıyla ve
Ne bileyim adam sen.
daha çok ordu ettilerdi ve mutasyon geçirmiş canavarlar çağırıyorlardı.
Bir İngiliz'i çağırmaya çalışıyor. Rus himmetini çağırıyor, Özbek himmetini.
Ve saldırıya geçiyor. Kuş, uçan garip uzaylı kuşlar.
Özbek himmetini çağırsan karısını çağırmıyor. Çünkü Özbekistan'da belli değil.
Zombi kuşları.
Bekar. Evliliğini hissetmiyor.
Nereye doğru gidiyorlar? Ana üs. O tarafa doğru giden bir zombi grubu.
Özbekistan'da
Havat ve içeriye doğru gelecek.
ne yapıyor?
Amaçları ise içeri girdikten sonraki ana karargahı yıkmaktı.
Abla ben orada yatamam.
Zombi ordusu ve kalan bütün zombi gidiyorlardı.
Çocuk işsiz aslında. Şey, Galata
Tanklara saldırıya ateş açtı.
tanıdığım gülmedi.
Nükleer bomba ateşlediler. Büyük bir ses çıktı.
Bir bulamadı.
O yüzden mutant zombiler de çıkmaya başlayacaktı.
İnşaat oldu, olmadı. Şu yaptı, olmadı.
Hemen zombiler harekete geçti.
Kuaförlük yaptı, olmadı. Bilmem ne yaptı. Olmadı.
Zombiler ordularını kurmaya başladılar.
Herhalde hamburgerini açtı yemek için.
Araba yolda giderken değil yolda zombiler tarafından yıkıldı.
Karısı şimdi olduğu söyleniyor. Yani neyse.
Şöyle bakayım. Ne? Yok, araba bu tarafa doğru gitmişti. Ya ortayı yanlış.
Bir türlü olmadı.
Ama da geri gidiyor. Geri döneceklerdi ama çok fazla zombi geliyordu ve kendileri ve aşırıları daha çok gelişmiyor ve mutasyonu zombiler çok. Ama mutant geçirdikleri için daha güçlülerdi.
Sonra askerler atak helikopterlerine binmiş. Bir tane atak helikopter. Karşı takıma saldırmaları için. Bir atak helikopterimiz havalanmıştı. Ve onlar o kara ordusunu yıkmaya gidiyorlar. Ve bir sürü gemileri de var. Ama hiçbirini koyamıyorlar. Çünkü denizde değil. Araba gelmişti. Polisler hazırlanıyor. Hiç. Görev için birkaç tane asker seçmişlerdi. Bir iki araç dolusu asker. Yani. Ve buraya birkaç polis binası da koyalım.
Yapmayıp da yapmak istedikleri var.
Ve polis binaları da içine katılmıştı. Artık bunun
Ya da on beş gün hadi.
polis departmanı katılmıştı.
Baktım tabii
Buraya çok uzaklardan gelen, N A üslerinden gelen
ben kendimi planladım.
insanlar da vardı.
Ortalama
Hemen M on altılı askerler hazırlandılar.
yani.
on dört tane M on altılı çağırdı.
Ne kadar gideceksin yani? Ama
Doğru.
ama
Askerler ise onlara yardım et, savaşta yardım etmenin için birkaç tane, iki tane anti-squad çağırdılar.
bunlar da senin istediklerin. Kendi mesela araba garajı
Arabalara bineceklerdi ama arabalar çok ağırdı.
evet, bir tane büyük araba.
O yüzden de daha çok metal ve kaynak toplamalı.
Başka araba hayal.
Onun için yeni fabrikalar ürettiler. T on üç fabrikalarıydı. Bunlarla demir ve kaynaklarını geliştirdi.
Çocukları
Benzin kazanmaları daha çok benzinli oldukları için askerlerin sayıları daha da çok arttı ve daha iyi.
koymak yılda bir iki tur üç
Zor oluyordu. O sırada gelen dört tane bir dört tane bilim insanı <laughs> komutanların yanına doğru gitti.
on beş turu bakarsın. Yılda bir gidiyor. Yani bunları
Komutanlar ise şurada duracak polisti.
bir onunla değil.
Bu polis diğerlerin komutanıydı.
Gezdiği zaman
Askerler çıktıktan sonra o da çıkacaktı.
nereye gideceğim?
Ama karşı takıma ordular gelip gelip duruyordu. Sayıları daha da çok artmıştı. Son bin yılda sayıları çok artmıştı.
Alışverişe gittim.
Zaman hızlı geçmişti ve üç bin yıl.
Akşam yemeği.
İlk sonki askerlerin savaşından sonra on bin kişi.
Sonrasında o orada bir iki saat gece olur.
İşte savaş hala güzel devam ediyordu. İnsanlar kazanıyor gibi.
Görüyor musun? Bunlar senin yapmak.
Arada ama zombiler sayısı gittikçe fazlaydı.
Birden mesela her insanın bir hayali var.
Fazlalaşıyor.
Kiminin ufak, kiminin büyük.
Ve komutan çıktı.
Bir hayal.
Öyle. Şimdi konu. Komutanın konuşması şöyle yaklaştı.
Müzik öğretmenliğinden birden
Merhaba bilim insanlar. Bu neden sizi getirdik?
bir sanatçı,
Sizi düşünebiliriz. Biz son kalan insan.
ayrı.
Ve bu da dünyayı kurtarmaya çalışıyoruz. Ama zombiler gelişti son zamanda. Sizin bilgilerinize ihtiyacımız var. O yüzden sizi buraya getirdik. Bilgiler lazım bize, bilgilerinizi söyleyin.
Dünyada bir tanıtım var. Şimdi sana
O zombilerin zayıflıkları hakkında bilgi.
o gün Adana'da
Ama hiç beni yeni anladı polis şefi. Onu hapse atın dedi.
film çekimi
Son olarak.
sen geleceksin.
Şu bir hapishane yapalım.
Bazen istiyor İşte gelsin
Hapishaneye atın dedi. O sırada ordu gibi geliyorlardı.
ve
Kalan zombiler ise ordu gibi gelmeye devam ediyor.
yani erkeğin de biraz başka
Tüm dünya yok olmuş. Alt taraftan gelen zombi orduları, üst tarafta binlerce birikmiş zombi orduları ve dünyalarca asker ve robot.
haber
İnsanlık ve dünyanın sonunun savaşı. Askerlerin hepsi hazırlanmıştı.
biraz
Göreve gitmeye hazırlardı. Araçları ilk önce bu
ondan sonra
belirlenen bölgeydi ama doğru, ama bir hata. İşte
ve Icardi var ya Galatasaray'a geldi.
askerlerin ya ırkı da gelişmeye çalışıyordu.
Bir tane de ona dinliyor.
Askerler daha sakin olarak diğer ülkenin kalan tarafına doğru gidecekler.
Anlamı
Bu sırada dört beş tane helikopter, dört tane havalan helikopter havalandı ve onlara saldırıya gitti.
kadın da.
Önlerinden araçlar gidiyordu. Helikopterler ise araçları koruyorlar. İki araç ise yavaş gidiyordu ama çok güçlü. Ve ama iki araba yok olmuştu.
Anlaşmalarına göre
SWAT arabası yok olmuştu bir nükleer patlama yüzünden.
hatta kraliyet kadroda parayla bile pay alıyor.
Ve bir spor yiyici vermişti karşılarına. Sporları alıyorlardı ve kendilerine zombi üretebiliyordu. Oraya ateş açtılar. Helikopterlerden biri yok. Neredeyse araba yok oluyordu ama araba kendisinin özelliğine sahipti. O yüzden tamir ettiler. Ve şunu koyun. Ve arabayı koyun. O sırada F on, F yetmiş dörtleri havalandırarak aracı korumaya gitti.
Diyorum ya, futbolcunun baktım.
F yetmiş dörtler çok iyi pilotlar. Son dünyada kalan son pilotlara sahiplerdi ve çok iyi savaş.
Kraliyet ailesinin çocuğu gurur duymuyor.
Hemen onları yok etmeyin. Bir tane daha helikopter gitmişti ama F yetmiş dört yok etti.
Takım sporları olan
F yetmiş dörtler saldırıyorlardı. Onu korumaya gidiyorlardı. Roketleriyle vuruyorlardı.
var mesela.
Ama onlara hiçbir şey olmuyordu.
Akıllı olmuş
F yetmiş dörtlerin kaçı hala saldırıyor. Arabaya çok fazla derecede hasar veriyorlardı.
Formula bir yarışlarında çocuğun üzerinde şey de var. E bak, buradaki şey de
Uçakların hepsi yok oluyor. Bir uçaklardan birinin hemen bir uçaklardan birinin pilotu zombiye dönüştü ve hemen düştü o uçak. Motorunda bir arıza oluştu. Zombilerin vurduğu demelerden dolayı bir uçak daha patladı.
aile istemiyor.
Bir uçak daha uçuyordu. Onun da pilotu zombiye dönüştü.
Neden istemiyor? Şimdi devlet geliyor.
Kalan iki helikopter ise asıl görevlerinin peşindeydi.
Kızla Meghan falan
Sonra zombilerin asıl karargahına saldırıya gitti helikopter.
ama kraliyet ailesinden
Zombilerin burada bir karargahı olduğunu fark etti.
biriyle evlenir.
Komutanlarına bindirdi ve oraya gitmeli.
Buna girdi.
Emirleri oraya saldırmaktı bu sefer.
Devleti büyük.
Helikopterler ise geriye döndüler çünkü onlara doğru gelen zombi olsun.
Ciddi kadar aileleri hiçbir zaman içeride normalde sevsem
Onu yok etmeli. Onlara doğru saldırıya gitti. Aracımız çok yavaş oldu. Çünkü aracı fark etmişlerdi zombiler. Araca doğru saldırıya doğru gidiyorlar.
Hollanda'nın şey yani Avrupa Büyük şeylerinden biri. Bir de mesela çok enteresan ayrıntılar var burada.
Aracın yakında bir yerde inmesi gerekiyor. Araç geliyordu ama zombiler de geliyordu.
Baktım kilisede
Aracın gelmesine çok az kalmıştı.
kadının kız din delisi zaten.
Ama puzzle'landı. Askerler ilerlerine indi.
Ya da ben bir muvaffakatname de bilmiyorum.
Araçtan indiler. Tanklı askerler onları öldürdüler.
Din değiştirdi.
Taramalı silahları çok güçlü oldukları için onları yok etti.
Muvaffakatname imzalıyor.
O anında.
Her zaman Hollanda'yı koruyacağım.
Hemen devam ediyorlar.
Hollanda'ya bilmem ne olacağım. Türk vatandaşı vesaire.
Ama zombi orduları çok daha gelişiyorlardı.
Aileyle ilgili soy oraya geliyorum diyor.
O yüzden de askerler ateşe devam ediyorlardı.
Sonuçta bakar e, şeyde Yunan prensi oynayan Elizabeth Yunan prensesi.
Bir tane parazit kaynaklarını yok ediyorlardı. Parazitin kaynakları bunlardı.
Bütün dominant sahneler
Hemen onları yok etmek. Yoksa onlar da parazitlen parazitlenecekler.
kıza da belki böyle bir hı hı.
Ateş açıyorlardı ama arkalarından bir ordu gelecekti.
Kıza belki bir
O yüzden hemen araca bindiler ve bir anda kötü bir şey oldu.
ben her şeyden bilmem vazgeçtim dedi.
Çok kötü bir şey.
Yani sonuçta yerde ticaret çatışması doğacak şeylerden her zaman kraliyet aileleri kaçınırlar ve mümkünse evlilikleri
Gerçekten en kötü şey oldu. Olacaktı. Hiçbir şey haberi olmayan askerler geri. Ama aslında çok kötü şeyler olacaktı.
ya düşman olduğu kraliyet ailesinden yani tabii ülke olarak kraliyet o oğlunla evlenir.
Zombilerin usul kralı Big Eater artık harekete geçmiş.
O kadar düşmanları evlilikler politik evlilikler ya da içeriden
Tüm zombilerin en kral kralı. Ve bir sürü spor yiyici. Ne? Abi oldu, yanlış oldu, yanlış oldu.
kendi zürriyet
Hikaye dur.
işte bilmem nenin kızı onlarla çünkü devam etsin.
Hikayede sıkıntı var. Dur dur dur. Ee, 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 ee.
Hak.
Yanlış yaptık. Hikaye yanlış gitti.
Onlarla ilgili bir politik sorun yaşanmasın.
Hayır.
Sana söylüyorum da yani birden kırk milyon dolar.
Bu sahneyi sileyim. Bir de bu sahneyi sileyim.
Şu anda önünde elini uzat. Böyle bir yirmi.
Ya ölsene sen. He? Ölün.
Ne yapacaksın yani?
Öl, öl, öl.
Yani
Ehem, o sahneyi geri alalım.
ikiniz de çok iyi.
Ha, düşmanın şu tuşunu yok edelim, nükleer attım.
Orada bir var dedim.
Evet, az önce sahneleri kesinlikle görmediniz.
Senin çocuk çok iyi.
Az önce hiçbir şey olmadı.
Maaşında çok daha iyi.
Evet, devam edelim ama zombilerin hiç bilmedikleri dev, dev titanlar harekete geçmişti.
Doları alacak Ne yapacak? Evin de var bu kadar.
Artık bu dünyanın sonuydu.
Tamam. Yani yedi bin saat on bin çok.
Big Eater'lar, Big Eater kralları ve ordusu beraber onu yok etmeye gittiler.
Yani Hint'i almaz mı?
Şimdi birkaç tane de spor Big Eater etrafına doğru bakıyor.
Çocuk savaştan da
Tüm bu güzel ne izlemesi onun hoşuna gidiyordu.
Zaten bir balta hesapla. Çocuk gene bu kızla araları iyiyken Güney Kore'ye
Ve asıl üslerine dönmek istiyor. Bizim arabamız base'e doğru yaklaşıyordu ama kötü bir şey olacak.
çalışsın, para kazansın.
Çünkü mermi nükleerlerden birinin mermisi doluydu ve ikisi aynı anda ateşledi. Kapıya doğru gitme. Ve gelmeye devam ediyor. Tanklar taramaya başladılar. Bir nükleer daha ateşlenecek gibiydi.
Ciddiye almaması, profesyonel olarak kazanabilmek için
Son saniyede gitti nükleer. Hızlı olurlarsa içeri girebilirlerdi.
bilmem neyin Devam
O sırada bilim insanlarının hapishanesinin yapımı bitirmek üzere yapmaya başlamışlardı hapishanelerini.
gerekiyor. Ya da arkanda biri olacak. Ya ikisi de yok.
Hapis atacaklardı çünkü onlar virüsü başlattıklarını.
Şimdi sen aileni alırsan kalırsın. Nasıl kalırsın? Ticaret kalırsın. Yoksa sen aileye evli prensibine kadar almazsın aileni.
Aslında virüsü başlatan oradaki polis memuruydu. Ama hiç kimse bilmiyor.
Aile de almaz yani. Kıçı kırık bile almaz.
Onun,
Çok önemli bir yer değil.
o yüzden onları hapse attılar.
Ha. Ha. Almazsın.
Hapishanenin içine girdiler.
Yani yok da olsa almaz.
Asker silah.
Bilmem ne de olsa yani sen falan falan ol gene almaz.
Silahlar gitti.
Ancak tanıdık dost olursan cırt diye geçersin.
Askerler geldi ve kapılarını kap
Ya da şu da olabilir mesela.
kapıları kapandı.
Beni tanıyan bilmem ne. Evet, ricalar yapılır.
Kapıları kapadılar.
Bizde çalışanlar hepsi onların tanıdığıydı.
Gardiyanlar burayı koruyacaktı.
Zaten psikolog olarak mezun değil Aslı neymiş?
Polis komutanı onlara görev. Şu gidin ve burayı koruyun.
Babası da doktormuş.
Komutanlar o büyük zombiden
Yani
Hüseyin Can
bahsedecekler.
Hüseyin Can ona hocam hocam dedikleri, dediği bir adammış.
O da asker. Hepsi indi.
Öyle işte.
Zombilerin sayısı artmıştı.
Ona kızları almış.
otuza çıkmıştı.
Tereyağlı sigara.
O da şey kız diyordu ya adam.
Hemen komutanların yanına gittiler. Komutanlar her şeyi anlatacak.
O zaman da araya şey girdi, insanlar şey yapmasına kardeşleri deyince de onun da ne şikayet oldu ne bir şey oldu.
Askerlere gelince komutan ne oldu askerler dedi. Biraz
Hı?
Tanıyor.
ne oldu askerler? Neden geri geldiniz deyince komutan olup biten her şeyi anlattılar.
Dolayısıyla de başarısız olma hikayesi.
Komutan bunu çok gözleri var hemen şaşırdı, hemen asker toplanmaları lazım.
Niye mesela dikkat edersin? Yemen, Yemen'den sonra
Ama onlar çoktan bitirecekler dedi.
Proleter o kadar şehir var.
Hemen askerler çıkmıştı, inşaatçılar.
Niye hiç daha önce adını duymadığım akrabalar
Kopter pistini yapmış, yapmaya başladılar.
annem o annem böyle bir yazı vardı.
Askeri fabrikaları ürettiler. Hızlı hızlı üretmeye baş.
Ta bilmem ne yengene ben alırım, bilmem ne falan alırım.
Hemen hızlı olmaları lazımdı, yoksa dünya yok.
Sevgiyi alırsın, alırım, sen orada şey yaparsın.
Evet. En yüksek ülkelerin en son hayatta.
Hiç sığınamadım. Sonra üniversiteye Zaten üniversitenin son zamanı öteki kızı.
Ülke olarak bunları tamamladı. Ve geri döndü. Ve part bir bitti.
Ondan sonra çıktı, öteki kızla ayrıldı.
Part iki yakında. Part iki yakında.